Arkadaşlar hepinize merhaba. Saat kaç? on iki, on üç, aman on üç ne alaka ya, bir gibi. Saatlerimizde tam bir açtığım zamandı. Ee, şimdi sizlere sürpriz olsun diye söylemedim ama artık ben de söyleme zamanı gelmedi arkadaşlar. Ben çim adam almıştım ve onu ilk dedim ki sizinle paylaşsam mı, güner güner size göstersem mi dedim. Ama ondan sonra dedim ki e, artık ben bir artık ben bir çim adamımı göstereyim dedim. Bunun için sizlerleyim. Yavaş top oynuyor. Evde top oynanmaz arkadaşlar, söyleyeyim. Bayağı bir büyüttüm arkadaşlar. Büyüttükten sonra. Bu arada öyle az mı sürüyorsun, bir damla mı sürüyorsun diyebilirsiniz. Ben bayağı bir çeşme kadar yapıyorum. Bunun şuradaki kısmı, şu yüzlü olan kısmı su dolu. Ee, <clears throat> ben susuz kaldıkça şuradaki yüz kısmındaki suyu ememediği için çalkalayarak onu sulayabiliyorum. İçindeki su da bittikten sonra da şey yapıyorum. Ee, size güner güner bu, bundan sonra göstereceğim. Bayağı bir büyüsün, ondan sonra hatta beraber bunu tıraş yapacağız. Beraber saçlarını keseceğiz anlamında diyorum. Ee, bu arada bunu aldığım zaman da e, evimin hiç güneş almadığını fark ettim. Yani hiç güneşsiz yerde. Orası da o kadar güneş almıyor ama ben şöyle perdelerin arkasına koyuyorum. Orada biraz da olsa güneş alıyor ve şey oluyor. Bu hemen birkaç günde, dört beş günde uzuyor. O kadar uzuyor. Yani <clears throat> yani ben bakamam diyenler, böyle şeyler bakamıyorum çünkü çok uzun sürüyor diye sabırsız olanlar da var. Ben bu yüzden çim adam almıyordum. Çok yavaş büyüyor, ben sabredemem diye. Ama <clears throat> fark ettim ki çimler çok daha kısa sürede beş günde hemen o hali alıyor. Çok uzun saçları oluyor. Neyse, size bu haberi vermek istedim. Daha çok da büyüdükçe siz sulamayla, bakım, bakım yapmakla, bakmakla, kontrol etmekle sizlerle bu şekilde videolar da çekebiliriz. Böyle videolar çekeceğim için bu part bir olsun diyorum. Yani sakın atlamayın çünkü part bir olduğunu söylemek çok önemli. Yani part ikileri de olacak bunun. Şu an part bir, hatta part bir bile olmaması gerekiyor. Çünkü size ben şu an haber veriyorum sadece. Ama yine de bu part bir olsun. Seviyorum. Bay bay.